Sinir ve Omurilik Cerrahisi Uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen'in aylar önce Haberler.com stüdyosunda yaptığı "Kola vuran her ağrı boyun fıtığı değildir, kalp krizine işaret edebilir" uyarısı, tesadüfen kendi kliniğinde doğrulandı. Boyun fıtığı şikayetiyle kapısına gelen bir hasta, kalp krizi geçirerek yere yığıldı.
Boyun fıtığında efor olsun veya olmasın, yatsın ya da kalksın, koşsun ya da dursun, ne yaparsa yapsın sürekli o ağrı var.
Aynı ağrı.
Kalp krizi hastalarında efor harcandığı zaman ağrı artar. Eforu bıraktığınız zaman azalır. Boyun fıtığına bağlı olanlarda nörolojik muayene yaptığınız zaman sıkma, tutma, çekme işlerinde yani kuvvette bir kayıp görürsünüz, duyuda bir kayıp görürsünüz ama kalp hasarında bunu görmezsiniz. Özetle kürek kemiğinizin oradan kolunuza, elinize boylu boyunca vuran bir ağrı var ve bu her durumda var. Tetikleyen bir şey yok. Hep var. Ve bu hastanın muayenesini yaptığınız zaman kuvvet kaybı, duyu kaybı varsa bunun boyun fıtığına bağlı bir ağrı olma olasılığı yüksek. Hiçbir şeye %100 diyemeyiz çünkü tek başına bir anlam ifade etmez. Ama ağrı kürek kemiğinin oradan değil, göğüsten, direkt kolun kendisinden başlayıp gelen bir ağrı. Böyle bir ağrı varsa öncelikle kardiyoloji muayenesini öneririz.